Ee, önce şunu söyleyeyim. Ee, benim tabii yoğun bir e, gündemde çalışırken e, böyle bir yemeğe gitme meselemin e, bu kadar gündeme taşınılmasını, taşıtılmasını ve bu süreçle ilgili e, manipülasyonu e, şaşkınlıkla takip ettiğimi ifade ederim, edelim. E, bunu ifade etmek isterim. Çünkü e, bir büyükelçiyle Türkiye'nin en yoğun e, ilişkide bulunduğu bir ülkenin temsilcisiyle, ana temsilcisiyle, bir büyükelçiyle e, yenilen bir yemekten bahsediliyor, bahsediyoruz. E, kaldı ki bu yemek e, daha önce Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etmiş, kendisiyle beraber resmi bir görüşmemizi yapmış ve akabinde böyle bir e, buluşmayı da tasarlamış bir e, belediye başkanıydım. Ve biz e, yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce böyle bir e, buluşma gününü e, netleştirmiştik. Hatta gideceğimiz mekanı da belirlemiştik. O mekanda e, gizli bir yemek değil bu. Zaten kamuya açık bir alan. Yani e, gidip gördüğünüzde göreceksiniz ki her tarafı cam, çerçeve, pencere olan benim yirmi üç yıllık gittiğim bir mekan. yirmi üç yıldır müşterisiyim. Ee, tabii ki orada yaşanan bazı hususlar beni üzmüştür. Bunu ifade edeyim. Ama neticede şeffaf bir yemekti. Ee, Sayın Büyükelçi bu kara rağmen verdiği söz gereği bir gün önce Ankara'dan kalkıp İstanbul'a gelmişti. Ee, gün boyu hem burada hem sahada yaptığım çalışmalardan sonra e, bir vakit dilimini ayırıp oraya gidip e, bu resmi e, buluşmayı, ama tabii ki hususi bir e, tarafı var, eşlerimizle beraber yaptık. Yine elbette ki sohbet ettik, yemeği konuştuk, ülkemizi konuştuk, ülkemizle e, İngiltere arasındaki ilişkileri sohbet ettik. Yani bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın karla mücadele kadar dünyanın bu tarz ülkelerinin büyükelçileri veya başkonsoloslarıyla kur, kurduğu ilişki ya da kuracağı ilişki o kadar görevidir ve sorumluluğudur. Bunu da layıkıyla yerine getiriyorum. İddiayla söyleyeyim ki e, bu otuz ay içerisinde belki de tarihinde ilk defa bu kadar yoğun dış ilişkiler konusunda ilgi gören bir İstanbul yönetimi var. O bakımdan ben e, bunun tabii ki hakkını vermek zorundayım. Ancak Tabii ki sürecin sonrasıyla ilgili tarafı beni çok ilgilendiriyor. Yani bir kere oradan görüntü verildi, birileri tartıştı, birileri savundu, birileri yerdi, hakaretler etti. Bunların hepsi bir kenara. Hiçbiri beni e, çok fazla ilgilendirmiyor. Bunlarla ilgilensem zaten işimi yapamazdım ben burada. Çünkü iki gündür ben buralardayım, sahadayım e, ve süreci arkadaşlarımla beraber kontrol ediyorum. Kaldı ki bir belediye başkanının bir iki saat bir başka yere gitmesi <laughs> kadar bir doğal bir şey olamaz. Burada benim genel sekreterim var, yardımcılarım var, daire başkanlarım var, kurum kuruluşlar var. Sahada on binlerce çalışanımız var. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, insanların aklındaki gibi her şey anlamını taşımıyor bizim çalışma tarzımız. Bizim için her şey hepimiz demek. Dolayısıyla her arkadaşımız sorumluluğunu yerine getirme konusunda hassas davranıyorlar. Zaten bir eksiklik de yaşanmadı Allah'a şükür. Yaşanmayacak da. Biz ekibimize de güveniyoruz. Ama sonrası önemli. Yani bu konunun devletin imkanları, bakın devletimizin imkanları kullanılarak bir mobese kamerasının görüntülerinin böylesi bir magazinsel, kaotik bir sürecin parçası yapılacak şekilde servis edilmesinin sağlanmasının e, karşısında ben e, takipçi olacağım. Yani bu önemli bir meseledir. Çok çok önemli bir meseledir. Bu iş kişisel de bir meseledir. E, ben bu konudaki düşüncemi e, İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya ile dün paylaştım. Bugün de paylaştım. Çünkü İstanbul'un mülki amiri olarak bu konuda e, benim tereddütlerimi gidermekle e, görevli olduğunu, şey, bu şehrin bazı görevlilerinin, çünkü ona bakan yetkililer var. E, kaldı ki özellikle kamera sistemleri bir suçun önlenmesi, bir suçlunun tespiti, bir kazanın tespiti için kullanılır. Bakın şurada görüntüler var. Bu kameralardan biz İstanbul'u takip ediyoruz. Ama biz bir görüntüyü hiçbir arkadaşım hiçbir yere servis edemez. Bunun kuralları vardır. Yani kaldı ki hani şunu söyleyelim. Genel Başkanımız da dile getirdi. İşte bazı takip iddiaları, bazı işte dinlenme vesaire iddiaları dile getirdi. Biz hani bundan çekinmeyiz yani. Takip ediliyoruz, dinleniyoruz. Yani hukuksal tarafı ayrı. Bunlar varsa eğer bilmiyorum ben. Ee, ama e, MOBESE gibi hususlar ne için kullanılacağı yazıyor. Diyor ki suçluların takibi, olayların tespiti vesaire. Yani bu sürecin bir parçası yapılarak servis ediliyor. Birileri bunu kullanıyor. Ee, bu önemli bir meseledir. Çok önemli bir meseledir. Ee, bunu yapan kim ise, bunun talimatını veren kim ise, buna müsaade eden hangi sistem ise, yani önemini bir insan şu an gözlerimin içine bakarken anlayabilir. Mevcut konunun önüne geçmesin diye bu kadar konuşuyorum ama önemini nasıl hissettiğimi, e, ne kadar önemli bulduğumu ve takipçisi hukuki olarak e, arayışlarımın, e, müda-, e, mücadelemin devam edeceğini de buradan ısrarlı bir biçimde ifade edeyim.